Yeah.
Lan adam ışınlandı bende.
Bu araba turuncu yakışır.
Abi adam, şu adam bende ışınlanıyor. Bir saniye. Lan! Döner Kosatka'ya çıksana.
Çıktım çıktım.
Aha. Hadi.
Şey değil mi? İki şey olsa çok rahat çıkartır.
Bir tane daha olsa şey yapacak Sertaç zaten. Elit Carrier var ya Sertaç.
Öldü.
Bir tane daha olsa o yüzden istiyorum iki tane. Normalde havaya uçuyordu ya.
<laughs> Tankı fırlattı. Oha! Kosatka'yı bak.
<laughs> Battık amına koyayım Kosatka.
Lan Kosatka. Tank.
Oh! Ne?
Yozgat.
Döner arabayı bırak. Döner o araba için yumruk kavgası. Döner araba için yumruk kavgası.
Ya sikerim ya lan amına koyayım.
Teo sen bekle oğlum, zaten kazandık.
Ya siktir git senin Teo amına koyayım, Allah Allah.
Ne oluyor lan?
Orospu çocuğu.
Arabayı elinden mi aldı? Arabayı elinden mi aldı?
Orospu çocuğu hayır.
Sertaç, Sertaç ölüyor. Sertaç ölüyor.
Oğlum görünmezim, ne yapabilirim?
Görün!
Görün.
Efe sen de mi yaşıyorsun?
Yapma.
O ne lan?
Ooo siktim. <laughs>
Bak be. Aa! Ne?
Havaya görürsün belki.
Ne oldu?
Banzai. Ben göremiyorum değil mi? Allahu Ekber.
Selim in arabadan. Selim in arabadan. Selim in arabadan.
<laughs> Yanlış taşı.
<laughs> Vatanı korumak için kendini... Ya gerçek adamlar yukarıdan gider. Kardeşim!
Ha, maymunlara bak. Değil mi?
Ben para yatırma aşamasına gelebilirim belki.
Ben bir sürü orospu çocuğu.